Öncelikle bugün mezun olan bütün arkadaşları tebrik ediyorum. Gönül isterdi ki bugün pilotaj bölümünün de birincisini, ikincisini, üçüncüsünü tebrik etmek, onlara da patent verme, e, plaket vermek isterdik. Hediyelerini vermek isterdik. Bunu gönül isterdi. Hikayeyi hepiniz biliyorsunuz aslında. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Rektör hocamız özetledi. Kısaca ben şunu söyleyeyim. Ee, sebep olanlar, yanlış iş yapmış olanları Allah'a havale edelim. Gelin Allah'a havale edelim. Hırlısını, hırsızını, o şahısı, bu şahısı, bir takım zevatı, zerzevatı Allah'a havale edelim. Allah'a havale edelim. Ben şimdilik sizlere Allah'a ısmarlıyorum. Şu şanlı bayrağı, şu nazlı bayrağı havale ediyorum sizlere. Onun için, onun için çalışın. Aileleriniz için çalışın. Bizleri üzmeyin. Özellikle Münir Hoca'yı üzmeyin. Rektör hocamızı üzmeyin. Gençler, gençler belli bir yaşa kadar yaramazlık yapmaya müsaadeleri vardır tabii ki. Şimdikini de küçük bir yaramazlık olarak görelim. Maksatın hasıl olduğundan da emin olun. Biraz önce de zaten söz aldık. Ne dedi başkanımız? Gerekirse genel merkezi satarım, yine de size uçurum dedi. Bu sözde duracağına eminim. Allah, Allah hepinizin yolunu açık etsin. Allah hepinizin yolunu açık etsin. Liftinizi yüksek, drağınızı düşük etsin. Türbülansınızı az etsin. Stolunuz olmasın. Uçuşunuz her daim safe olsun. Uçağınız stable olsun. Uçağınız controllable olsun. Allah yolunuzu açık etsin.
Arkadaşlar, burası Atatürk'ün mirası olan bir okul. Ben burada cübbe kepyer de kabul etmem. Onları alın, ondan sonra konuşacağım. Hadi. Onlar alınacak. Tepkinizi gösterdiniz. Cübbeyle kep bu okulda yere atılamaz.
Bu yapılamaz. Bir. Ondan sonra konuşurum. Cübbenize, kepinize saygı gösterin. Ben de öğrencilik yaptım. Yedi aydır burada sizin sorunlarınızı çözmeye uğraşıyorum. Şimdi beni dinleyin. Beni dinleyin. Daha bugün ben iki saat ikinci sınıflarla toplantı yaptım. Bakın, biz yeni yönetim olarak bu okula yedi ay önce geldik. Biz gelmeden önce dördüncü sınıfların bu sene bitirme şansı yoktu. Var, bitireceksiniz. Söylüyoruz, uçuyorsunuz. Yalnız on dokuz Mayıs'ta uçuyor, yalnız burada uçuyorsunuz. Birkaç ay içinde mezun olacaksınız. Lütfen bu kadar abartmayın. Sözünü mütevelli heyet başkanım orada söyledi. Arkadaşlar, her gün kapım açık. Geliyorsunuz, açıklıyorum, anlatıyorum. Kim kime ulaşamıyor? Ya Eylül ayına kadar dördüncü sınıfları mezun edeceğiz. Bir tek nokta var. Kendi hatası nedeniyle sivil havacılık sınıfından, sınavlarından geçemeyenlerinki aksar. Diğerlerini Eylül ayına kadar on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde yaptığımız anlaşma da bu şekilde, T U A ile yaptığımız da bu şekilde. Ettireceğiz tabii, amacımız o. Bütün gücümüzle bunun için uğraşıyoruz. Ben size şunu söylüyorum. Benim gelişim yedi ay. Yönetimin alışı burayı yeni mütevellinin yedi ay. Niye eskinin cezasını bize kesiyorsunuz hep? Adamlar bir sene uçu... Bakın bu okulda, bakın bu okulda bir sene uçuş yapılmamış. Onlar burada yok. Benim görevim, benim rektör olarak buradaki görevim bu arkadaşları mezun etmek. Efendim ben buradayım. Buradan sonra görüşürüz. Biz sözümüzü verdik. Eylül ayında mezun edeceğiz.